Bugün bir tane köylü televizyona bakmam gerektiğini söyledi. Çok önemli dedi. Acaba bu kadar önemli olan şey ne? Bebek Sonic gelsene sen de. Birlikte televizyona bakalım.
Son dakika haberleri. Korkunç köylüler dünyamızda tekrar ortaya çıktı. Sıradan köylüleri kovalıyorlar ve onları ısırıp canavara dönüştürüyorlar. Endişelenmeyin. Kanalımız hayatınızı kurtarmak için bir çözüm yolu buldu. En iyi yolu köpeğinizin içine girmek. Köpeğin içine Ender Pearl ile girebilirsiniz. Bundan sonra size hiçbiri zarar veremez. Acele edin ve köpeğiniz varsa hemen bunu yapın. Yoksa öleceksiniz. Köpeğinizin içine istediğiniz büyüklükte bir sığınak inşa edebilirsiniz. Fazla zamanınız kalmadı. İyi şanslar.
Bebek Sonic duydun mu?
Duydum. Ne yapacağız Enes amca?
Şimdi yapmamız gereken benim köpeğimin içine gizli yer yapmak.
Tamam o zaman hadi yapalım.
Ondan öncesinde köpeğime zırh yapalım Bebek Sonic.
Tamam, bunların hepsi bizim demirci abi de var. Onun evini ben biliyorum. Beni takip edin.
Tamam Bebek Sonic, hadi gidelim. Köpeğimize güzel bir koruma yapalım. Sonrasında içine girelim. Çok fazla zamanımız yok. Baksana, bütün köylüler evlerin içine girmiş ve hiçbiri dışarıya çıkmıyor. Hepsi evlerinin içinde. Dışarıya bakıyorlar ne zaman kıyamet olacak diye.
Enes amca buradaki yer.
Burası mı? Giriyorum içeriye. <gasps> Eee, demirci yok.
Tamam tamam hadi çabuk alalım.
Vay canına. Burada Ender Pearl de var. Tamam. Sonrasında demir bloklar var. Hadi gel köpeğimize şu zırhı takalım. Gel buraya oğlum. Sana şimdi şu zırhı takalım. Güzel. Başardım. Bebek Sonic bak başardım.
Tebrik ederim Enes amca. Şimdi onun içine nasıl gideceğiz?
Hatırlamıyor musun? Haber spikeri söyledi ya. İçine girmeniz için Ender Pearl'e ihtiyacınız var. Evde olması gerek.
Enes amca hızlı olursak iyi olur. Çünkü birazdan saldırı gerçekleşebilir.
Evet Bebek Sonic doğru söylüyorsun ama halen zamanımız var. Akşam olmadı.
Ben korkuyorum. Ender Pearl'ler nerede?
Bilmiyorum ki. Burada sadece büyü var Bebek Sonic. Bize Ender Pearl lazım.
Ne yapacağız Enes amca?
Bilmiyorum, bende başka Ender Pearl yok.
Tamam, ben dışarı gidip alıp geliyorum.
Tamam tamam dikkat et. Arkadaşlar Bebek Sonic gelene kadar burada beklemeliyim. Umarım yakın bir zamanda Ender Pearl'ü bulur. Siz de o sırada lütfen like atın. Burada Bebek Sonic'i bekliyoruz. Siz de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Videolarımızın öne çıkması gerek. Rica ediyorum lütfen. Bebek Sonic'in gelmesi gerek. İçimdeki bir his diyor ki korkunç canavarlar birazdan burada. Buldun mu?
Buydum Enes amca, hazır.
Tamam hadi gel dışarı çıkalım. Dışarıda yapalım.
Gelmişler mi?
Olamaz, gelmişler Bebek Sonic. Çabuk Ender Pearl at bana. Hadi bakalım, hazırsan atıyoruz Bebek Sonic.
Hadi Enes amca aynı anda.
Tamam. üç, iki, bir at, geldik. İşte başardık. Bebek Sonic baksana, köpeğimin içindeyiz.
Geldik mi? Ben neye yapışmışım?
Kalk kalk, uyanabilirsin. Geldik.
Vay be, içine kadar iyi. Bu ne peki?
Bu büyük ihtimalle onun beyni. Hatta şu da gözleri. Gel bakalım burada ne var? Aa, benim evlilik yüzüğüm.
Aa, şaka mı bu? Onu yemiş Enes amca.
Yemiş yemiş. Şurada bir şey daha yemiş.
Köpeğe niye bak, ben bunu var ya yeşim geldi.
Yeme bebek Sonic, yeme. Çok büyük o.
Peki bu tuvalet pompasını nasıl yemiş bu köpeğin?
Ben ne diyorum, tuvalet pompası nerede? Meğersem bizim köpek yemiş. Midesi de bayağı karmaşık.
Benim tayağımı da yemiş.
Senin tarağın mıydı bu?
Evet, ben bu tayağımı çok seviyordum.
Bebek Sonic ne yapalım, o bir köpek. Yapabilir böyle şeyler. Bizim şimdi yapmamız gereken görev ise köpeğin beynine bağlanmak.
Tamam Enes amca, bende onlarla alakalı şeyler var.
Sende neler var bakalım? At bana. Şimdi göreceğiz.
Aa, birazcık demir lazım olur. Redstone. Sonrasında kazma.
Bu merdiveni şimdi kullanırız. Tamamdır bebek Sonic. Kazmayı atmadın bu arada.
Tamam, kazmayı da mı istiyorsun ya? Tamam atıyorum.
Gel şimdi şuradan merdivenle yukarı çıkalım. Ardından redstone ile benim köpeğin beynine bağlanmaya çalışacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Umarım onu hareket ettirebiliriz.
Hareket ettiysek çok iyi olur değil mi?
Çok ama çok havalı olur. Köpeği hareket ettirdiğimizi düşünsene. Acayip iyi.
Vallahi çok güzel olur.
Şimdi redstone'u bağlıyorum. Hazır mısın? Şöyle bağlayalım köpeğimizin beynine. Tamam.
Acaba biz burada bununla uğraşırken köpek dışarıda ne yapıyor?
Bilmiyorum bebek Sonic. Şu zamana kadar bir şey olmadı. Herhalde durumu iyidir diye düşünüyorum.
Ben de duyum iyiydi diye düşünüyorum. Aa, bir şeyler oluyor.
Olamaz. Sıkı tutun bebek Sonic.
Galiba geçti.
Geçti geçti. Laptopu koy. Acaba ne oldu? Yara aldı mı? Bir kontrol edeyim köpeğimizi. Şu an iyi gözüküyor. Yok artık. Dişlerine bak. Of ya, ne yapacağız?
Hemen düzeltelim Enes amca.
Tamam tamam. Hadi gel dişini tekrardan yapalım. Ben bu tarafı yapıyorum. Sen ise yan tarafı yap. Düzgün bir şekilde kombinasyonlayalım. Ve artık daha sağlam dişler yapalım köpeğimize. Buraları da böyle yapalım. Bu taraf güzel düzeldi. Şu tarafı da düzeltelim. Of ya. Köpeğimize nasıl saldırırlar ya? Bunlar nasıl bir cani? Sizi kötü canavarlar. Bakalım şimdi köpeğimiz umarım iyileşir. Tekrardan yaralanma olmaz umarım ya. Çünkü köpeğimiz yaralanırsa biz de zarar görebiliriz.
Çok kötü oluyor bu bizim için.
Kesinlikle, hem de bayağı kötü olur. Buraya da, ortaya da şundan koyalım. Bakalım nasıl olacak. Bunu da buraya koyalım. Başka var mı ki bebek Sonic sana diş?
Evet, var tabii ki de.
Bunu buraya koyacağız. Bakalım buradaki dişimiz nasıl? Böyle. E, bir dakika. bir, iki, üç, dört. dört tane dişimiz eksik. Bunların yerine demir yapalım. Demir dişler koyalım. Umarım tekrar olmaz.
Umarım tekrar olmaz. O yüzden Enes amca gidip köpeği yönetelim.
Bence de onda tam akıl yok. Gel şimdi hacklemeyi başlatıyorum. Hazır ol.
Hacıyım.
Şu an bizim köpeği kontrol ediyorum bebek Sonic. Çok iyi. Az kalsın köyden kaçıyormuş. Bu köyleri düzeltmemiz gerek. Şimdi tanıdığım bir köylüden yardım isteyeceğim. Umarım yardım eder. Olamaz.
Enes amca ne yaptın? Köpeğimizin bir yerleri kırmış olabilir.
Galiba kırıldı. Bir sesler duydum. Eyvah! Bacaklar kırılmış. Ne yapacağız?
Çabuk çabuk düzeltelim.
Başka neresi kırılmış? Kontrol edelim. Bir dakika. Kaburgamız da kırılmış.
Sağlık iksirlerini oraları düzeltince uygularsın üstüne.
Sağ ol bebek Sonic sağlık iksirleri için. Hadi ayakları düzeltelim. Sonra kaburgaları düzeltiriz.
Peki bu ayaklar nasıldı?
Arkadaki ayaklara bakarak yapabilirsin. Sonrasında buraları şöyle çıkıyoruz. Ben öğrendim, hemen yapıyorum bak. Aklımda tuttum iki saniyede. Yapıyorum, kontrol ediyorum. Ben hallettim burayı. Tamamdır. Şurada bir tane fazladan olmuş, kıralım. Tamam, bir bacak halloldu. Şimdi şu kaburgaya çıkmam gerek. Şu an kaburgadayım ve düzeltiyorum kaburgayı. Şu yandakine bakarak mı yapacağım yoksa bu yandakine mi? Karşımdakine bakarak yapacağım. Anladım. Şimdi yapıyorum. Bu bloğa kadar inmemiz gerek. İndikten sonrasında bu tarafa doğru çekeceğiz. Bu tarafa doğru çekeceğiz. Çok iyi ya. Harbiden yapması zor değilmiş o kadar. Köpeğimizi iyileştirirsek burada yaşamaya devam edebiliriz. Ama iyileştiremezsek burada yaşamayı gözden çıkartabiliriz ve ölebiliriz arkadaşlar. O yüzden köpeğimizi iyileştirmeliyiz. Şurası küçük olmuş. Burayı hemen düzeltelim ve sonrasında köpeğimiz sağlıklı bir şekilde devam etsin yola.
Köpeğimiz sağlıklı olmazsa biz de ölüyüz değil mi Enes amca?
Tabii ki de ölürüz. Yaşayamayız. Çünkü biz şu an onun içindeyiz. Ona zarar gelirse bize de gelir bebek Sonic. Öyle düşün.
Olamaz, o zaman ona zarar gelmesin lütfen, rica ediyorum.
Kesinlikle bebek Sonic, doğru söylüyorsun. Ona zarar gelmemesi gerek. Benim kaburgam ve bacağım hazır. Seninki de hazır mı?
Neredeyse bitti.
Evet, sağlık iksirlerini atmayı unuttuk. Hemen buraya bir tane, buraya da bir tane. Süper. Bakalım köpeğimiz şu an ne durumda? Woohoo! Bebek Sonic işe yaradı. Şu an köpeğimiz çok ama çok sağlıklı. Hem de demirden. Bayağı sağlam oldu.
Yaşasın Enes amca. Hadi o zaman. Şimdi bunları nasıl kurtaracağız?
Bilmiyorum. Yanmaya başlamış köyümüz. Bunu hemen düzeltmeliyiz. Yoksa bir daha düzeltemeyeceğiz.
Enes amca bence uyuyan bir köylü bul. Onun üzerinde deneyler yapalım.
Çok iyi fikir bebek Sonic. Uyuyan köylüyü bulmam için bana biraz zaman ver. Etrafta gezmeliyim. Bakalım uyuyan köylü ne tarafta olabilir?
Bunlardan bir iş olsun onu unutma.
Buldum. Şunun içinde uyuyan köylü var. Evet burada. Bir dakika. Bunu taşıyabilir miyim?
Taşırsın demirdensin.
Deniyorum. Aldım onu sırtımda. Nereye götüreceğim?
Bir tane bir yere götür. Ama Enes amca et. Vallahi bizi öldürmesin.
Öldürmez öldürmez uyuyordu en son. Bizim evin oraya götürüyorum. İğrenç kokuyor ya. Leş gibi kokuyor.
Bence de zaten tipe baksana çok iğrenç.
Evet çok iğrenç. Normal köylüleri özledim. Şimdi bunu nasıl düzeltebiliriz bebek Sonic?
Enes amca benim bir tahminim var. Bence büyüyle düzeltebiliriz.
O zaman etrafı yine aramaya devam edelim. Büyü bulabiliriz. Çünkü biz köy evlerinin tamamını gezmedik. Yaşasın bebek Sonic. Sandıkta iyileştirme iksirleri buldum.
Gerçekten mi?
Yemin ederim. Hatta şimdi o köylünün yanına gidiyorum. Bakalım işe yarayacak mı?
Tamam Enes amca hadi git bakalım.
Şimdi üstüne atıyorum. Bakalım iyileşecek mi? E olmadı.
Tekrardan Enes amca ümidimizi kesmeyelim.
Bir tane daha var. Bu da olmadı. Sonuncuya atıyorum bebek Sonic.
Hadi lütfen.
Lütfen olsun, lütfen olsun. Vay canına, işe yaradı.
Oh, neredeyim ben? Oh, teşekkür ederim kurt sana. Beni kurtardın. Ne istersen yaparım.
Bizi anlamaz ki. Biz şu köylüleri düzeltmek istiyoruz.
Köylülerden bahsediyorsun. Bir dakika, ona göre bir şeyim var bende. Beni takip et. Kırmızı halılı eve gidiyoruz.
Ay, ama orası ne? Orası neresi? Ben orayı bilmiyorum ki. Ölmesine izin vermeyeceğim. Merak etme. Bu benden değerli. Ben ölürüm, onu öldürmem.
Hadi çabuk içeriye girmeliyiz. Çabuk çabuk çabuk. Aferin sana köpek. Kilitledim. Şimdi kırmızı halıyı kır.
Kırmızı halı. Hemen kıralım. Bakalım içeride baksana gizli sandık var.
İşte bu. Onları kurtaracak şeyler. Bunları şimdi buraya koyacağım. Anten sayesinde bütün hepsini radyo frekansı yollayacağım. Ve ardından hepsi iyileşecek.
Vay be. Bunu nasıl yapacak böyle? Çok merak ettim.
Hazır ol. Şimdi sesi veriyorum. Dikkat et, kulaklarını kapat. İşte.
Kulağım çok fazla acıdı.
İşe yaradı. Başardık köpek.
Başardık mı? Yaşasın! Köylüler! Yaşasın! Bebek Sonic işe yaradı.
Gördüm Enes amca hadi içinden çıkalım.
Buradaki bağlantıyı kesiyorum. Köpeğimize artık zarar da gelmez.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Başardık ya. Bunu yaptık bebek Sonic. Başardık.
Harbiden o köylü sayesinde oldu bunlar.
Aferin köpüş. Hepsi senin sayende doldu. Muah! Seni çok seviyorum. Arkadaşlar köyümüzü tekrardan kurtardık. Tabii ki de bunu başardık. Yine ben, Bebek Sonic ve köpüşümüz. Ona herkes yorumlarda köpüş kalp koysun ya. Bir mutlu olur en azından. Bence ben olsam mutlu olurdum. <laughs> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Biz de şu sırada yangınları söndürelim ve köyümüzü tekrardan eski düzenine geri koyalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.